Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İmtihanul Ezkiya'nın dersi. İmam Birgivi'nin değerli eseri. İsmi üzerinde imtihan eder. Eskiya zekileri, onlardan olmayanlar kalksın. Allah bizi zeki ve müttakilerden eylesin. Şimdi Birgivi rahmetullahi aleyh ne diyor? Kavluhum etta'u fi misli temretin. Nuhat demiş ki ta temret kavramında lil farki beynel cinsi vel vahid. Bak ta vahdeti ifade ediyor. Temrun dediği anda cins ifade ediyor. Ta neyin farkıdır? Cinsi ile vahidi birbirinden ayırtma şeysidir. Senin sözünden de anlaşılır ki tayın hiçbir fonksiyonu yok. Çünkü vahdeti nev'iyedir. Yani senin söylediğin ta hangi ta'dır? Ta vahdeti ifade eder. Hangi vahdet dün dedi? Eşşahsiyetül külliye dedi. He? O zaman sen alimlerin söylediklerine ters düşünüyorsun. Bu la yaktadi tenafiye. Tenafi gerektirmez. Belil ihtilaf, ihtilafı gerektirir. Ta temrette farkı ma beyni cinsu vahid ifade eder. O tenafiyi gerektirmez. İhtilafı gerektirir. Vahdet ayrı, cins ayrı. Bu ihtilaf. Ama cins ile vahdet birbirine mütenafi. Zıt mıdır? Hayır. Çünkü bu vahdet cinse zıt değil. Bu vahdet cinse muhaliftir. İhtilaf var. Bu vahdet cinse mütenafi diyenler yanlış söyledi. Sonra diyor ve kem beynehuma. Hangi kemdir bu? Kemi haberiye ha. Çok fark var. İhtilaf ile tenafi arasında dağlar kadar fark var. Hakikaten vahdet ayrı, cins ayrı. Ama birbirine tenafi zıtlık yok ki.
Bir vahdet var, şahsiye-i külliyedir. Cinse bir tenafilik teşkil etmez. Aynı kelimede birleşir ha. Elif lam cins için ta burada vahdet-i şahsiye-i külliye bir kelimede birleşmesi. Cem'i beyne dabbi vel huti minel bahri değil. İki zıt şeyleri toplamak demek değildir. Tenafi yok ki. İhtilaf var. İhtilaf olsa da bir yerde yine toplanırlar. Nice ihtilaf edenler insanlar yan yana geliyor. Mezhepler ihtilaf etmiş, Şafii, Hanefi, Maliki yine kardeş hepsi. Biri dese ki temir ve temret, kelime ve kelim. Orada da ta var, burada da ta var ha. Kelime, kelim. Temru, temret. İkisinde de ta var. Aradaki fark ne? Bir midir? Oradaki talar bir midir? Kelime, kelam, kelim ile kelime, temir ile temret. Dedi naam. Suali zihniye cevap. Naam ne? Suali zihniye cevap. Ferkun beyne kelimetin ve kelim ve nahvi temretin ve temrin arasında fark var dedi. Niçin fark? Bi ennel vahdet var ya o ta. Me'huzetun fi hakikatil ula ki kelime kelimdir. Zaten kelime kelim dediği anda içindedir ha. Cevherin zatının bir parçası. Dune saniyeti temret ve temrin ise arıdıdır. Ennel vahdete mu'teberetun fi hakikatil kelime zatiyeten me'huzeten fiha. İçinde ha bir parça, motorun bir parçası. Temretin lebinetin ele değil. Vahdet fiha arıdiyetun la zatiye. Niçin? Niçin böyle diyor? Lenel kelim cinsun la yaka illa ala selas. İsmu cinsi cem'iye akalli üç kelimin. Temir ve lebin ile değil ki. Temir dediği anda bir tane de girer. <laughs> Bak vahdeti arıdıdır. Kelimette ise bir kelimeyle değil. Kelim ise en az üç. Ya hakikaten bir gibi niçin naam dedi?
Kelime ve kelimdeki ta. Kelime bir, kelim ismi cins. İsmi cinsi cem'i diyenler de var. Şimdi akalli üçtür. Temir ve temrette ta bir mi? O da bir yere fırça gönderiyor ha. Buna te'niben lil gayr. Birgivi'nin konuşmasının hedefinde Molla Cami var. Ve Molla Cami'nin haşiyeleri. Abdülgafur Lari, İssameddin İsfarayini. Bir fırça daha. Onlar bir saymışsa da bir değil. Niçin? Bak kelime bir. Kelim akalli üç. Ta burada kelimenin zatının içindenin parçası. Temretün bir. Temrun ise yine bir. Bir, iki, üç, hepsi ismi cins ya. Ama temrun ile kelimun aynı değildir ha. Mesela anladın? Bu inceliği unutma. Bir yere Birgivi teverrük ediyor. Anla. Kitabın ismi İmtihanul Eskiya. Ona göre okuyacaksın, mutala edeceksin. Sümmel kelimetu vel kelam ma'khuzani minel kelmi bi sukunil lama. Yani bak me'huz, müştak var, müştak minhu var. Me'huz var, me'huz minhu var. Hakikaten kelime kelamın dedesi kimdir? Müştaki minhu kimdir? Mastarı kim? Kelimdir. Ya kelime, kelam, kelim, kelimden gelir. Kelim, sükûnü lam. Manası bir manel cerhi, yara. Hakikaten bunlar hepsi yara ifade eder mi? Bir kelime dediğin anda adam yaralanıyor. Çünkü laftan etkileniyor. Bir kelam söylediği anda adam yaralanıyor. Ama sen kelamı ve Kürtçe kelamı aynı alırsan şarkı söylemek gibi tesir vermese nasıl olur? Ki bizim asırda öyle. Birgivi dedi kelime ile kelam kelimden me'huzdur. O da yaralama manasıdır. Müştak ve müştaku minhu arasında bir münasebet lazım. Öyle değil. İştikakın geneli üçe bölünür. İştikakul ekber, bir de kebir, bir de sagir. Değişik isimleri var. Müştak, müştaku minhu arasındaki illa bir münasebet şart değil midir? Kelime kelimden yaradan için alınsın. Kelam kelimeden, kelimden yaradan için alınsın. Eskiden konuşurken karşıdaki adam etkilenirdi. Onun burnu biraz terlenirdi.
Onun için Birgivi dedi ki tesiri söyledi. Li tesiri fil kulub. Gördün mü? Eskiden böyleydi. Fakat bu iştikakı ba'iddir. Bunun iştikakı ba'id olduğunu söyleyen Radi kendisidir. Radiyyül istirbadi. Bu iştikak ba'iddir diyor. Değişik şeylere de bakabilirsiniz. Seylakoti Abdülhakim de bunun üzerine duruyor. Abdülgafur de üzerine duruyor. Senin Birgivi'ni okuman için evvela kafiyeyi bileceksin. İbn Hacibi, Mulla Cami'yi bileceksin. Kafiye üzerinde bir şerh daha var. 4 cilt Radiyül İstirbadi bileceksin. Abdülgafur'i bileceksin. İssameddin el-İsfirayini bileceksin. Dakik haşiyeleri bileceksin. Sonra Birgivi'yi anlayacaksın. Evet. Bu iştikak baittir. Niçin? Nice konuştukları hiç fayda vermez. Kellim kellim la yenfa var. Onun için kelim 3 harftir. 3 harf var ya, K, L, M. Hangi şekilde okursanız okurun bir mana güç, kuvvet çıkar. Asas birleşme, münasebet noktası orasıdır. Allahümme allimna. Dedi kelime. Ma dedi ma. Ey şey'un. Bak, eşşey'u deseydi ma'yı mevsule olurdu. Şey'ün dediği anda Birgivi ma'yı mevsufedir. İzla darurete ila taksisi. Ma dediği anda şey dedim umumdur. Çünkü muhassisi yok ki. Ma devali erba'a girer, tüm aksamlar girer. Muhassisi de yok. Onun için ben de mayla şeyle tefsir ettim. Ta'mim eyledim. Şey getirdim. Ma mana şeyün dedim. İzid devalul erba' tahrucu bi müfreden. Devali erba' neyle çıkıyor güzel kardeşim? Devali erba' kaç? 4 tane ha. Devali erba'yı bilmeyen devar-ı erba'dır. Davar gibidir ha. İşaretler, nusup, hatlar. İstanbul'a gittin baktın 30 kilometre yazıyor, öyle değil. Deval-i erba'dan konuşma yok ki, laf değil ki.
Anlaşıldı mı güzel kardeşim? Evet. Devale erba'a tehrucu bi müfreden, müfredin kavramı dediği anda, çünkü lafz müfredin içinde var. Devale erba'a lafz değildir. Çıktı. Devale erba'a neyle çıktı? Müfredin. Lafzun müfred demektir ha. Tarif cinsu fasılden mürekkeptir. Cinslerle efratları idhal eder. Fasıllerle ağyarları ihraç eder. Evet, Üssam böyle demiş ki İsamuddin el-İsferayini, ben müfredini kayd fasıl sayarım, devali erba'a bununla çıkar diyor. İnlem tehruc bi vudi'aha. Vudi'a dediği anda da vudi'a lafz vudi'a. Devali erba'a lafz değil ki. Vudi'a ile çıkartmasanız müfredin onu çıkartır. Şimdi manın ikinci manası şey değil. Bir gibi dedi ikinci mana söylerim. Ma yani lafzun. Biraz evvel şeyun dedi. Lafzun olduğunu, manın lafz olduğunu tahsis etmek karine lazım. Dedi bir karineti şöhreti kevnil kelime min kısmı lafzı. Kelimenin maksemi. Kimin kısmıdır kelime? Maksem kim? Lafz. Demek o kelime de lafzın bir kısmıdır, öyle değil. Onun için ben maksem ve kısme baktım. Bu karineden anladım ki murat madan lafzdır. Liyekune efyede, fayda versin, faydalı olsun. Şey dese bunun kadar faydalı değildir. Ma mana lafz. Şey dediği anda umum ifade eder. Ve vechul uduli. Udul ne demek değerli kardeşim? Udul yani musannif lafzı bıraktı, mayı dedi. Baştan lafz demeseydi, lafz deseydi. Niye ma dedi ki? Musannif el kelimetu lafzun deseydi. Musannif kim burada? Lübbün sahibi İmam Beydavi'dir. Musannif bizim kafiye gibi lafzun vudiyali mana müfred demedi. Ma dedi. Başta lafz deseydi. Niye udul? Sen niye İbn Hacib gibi demiyorsun ki senin kitabın da İbn Hacib'in kafiyenin lübbüdür.
Dedi el ihtisaru ala takdireyn. Takdireyn iki tane takdir var ile değil. Ha şeyun desen mayı, ha da lafzun desen tefsir, yine mayı böyle tefsir. Bu daha kısadır. Lafzun deseydi bunun kadar muhtasar olmazdı. Bu Birgivi'nin tahlili. Allahu alem diyorum ma dedi. Mae mevsule, mae mevsufe, lafz, şey hepsini umumen ifade etmesi tarif cinsu fasılden türedir. Manın umum olması cinsi daha geniş tutar. Ödülün nedeni bu olduğunu itikadındayım. Birgivi de rahmet okuyarak evet tahkikun ma'nel lafzı, yarın lafz nedir? Lafaze, atma. Lügatte nedir? İstilahta nedir? Mulla Cami bunu söyler. Burayı öğrenmek için Mulla Cami iyi okumanızı isterim. Ama hangi kitap okuduğunuzu Mulla Cami'nin üzerinde doktorayı okuyacağınızı unutmayın. Bu Mulla Cami ve şerhler üzerinde doktorasıdır. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.